Evet, haritalarda yeryüzü şekillerini göstermek için bir takım yöntemler kullanılıyor. Bunlardan en yaygın olanı renklendirme yöntemi. Renklendirme. Bu renklendirme yöntemi aslında yükselti basamaklarını gösteriyor. Yani renklendirme yöntemi ile biz engebeliliği tam olarak göremiyoruz. Sadece yorum yapabiliyoruz. Mesela kahverengi en yüksek yerleri gösteriyor. Oralarda engebeli olma ihtimali daha yüksektir diyoruz. Ama bunun da tam olarak bir karşılığı yok. Yani renklendirme yöntemi aslında şu anda ekranda gördüğünüz renklerin kullanıldığı bir yöntem. Belli aralıklar belli renklerle gösteriliyor. Mesela karalarda 0-200 metre arası, şöyle yazalım, 0-200 arası koyu yeşille gösterilir. 200 ile 500 metre arası açık yeşille gösterilir. Kabaca 0-500 arası yeşille gösterilir. Yani alçak yerler yeşildir. Yine 500 ile 1000 metre arası sarı renkle gösterilir. Bunlar uluslararası kurallardır. Yine 1000 ile 1500 metre arası turuncuyla gösterilir. Ama bu her haritada uygulanmaz. Yani 1000 ile 1500 metre arasında bazı haritalarda kahverengi de uygulanabiliyor. Yine 1500 ile 2000 arasında kahverengi kullanılır. 2000 ve üstünde ise koyu kahverengi kullanılır. Bazen dağların üstünde beyaz bir renk görürüz. Bu beyaz renk oradaki buzulları gösterir. Bunun renklendirme yöntemiyle aslında ilgisi yoktur. Yani o beyaz renkler yükseltiyi göstermez. İlaveten orada buzul olduğunu bize gösterir. Peki denizlerde durum ne? Denizlerde de şöyle bir şey var. Her 500 metrede bir mavinin koyulaşması şeklinde bir uygulama var. Yani 0-500 arası en açık mavi, sonra 500 ile 1000 arasında mavi biraz daha koyulaşır ama yine açıktır. Yani açık diyebiliriz ona da. Sonra 1000-1500 arası giderek koyulaşma var. Bakın burada 1500-2000 arası. Ondan sonra 2000-2500 arası ve artık bunun üstü hep koyu mavi şeklinde gösterilir. Yani 2000'in üstü genelde koyu mavilerle gösteriliyor. Burada nedir? Tek bir renk üzerinden hareket ediliyor. Karalardaki gibi değil. Bir rengin işte koyulaşması şeklinde oluyor. Denizlerde derinleşmeyi gösteriyor bu. Karalarda ise koyu kahverengiye doğru gidiş yükseltinin arttığını gösteriyor. Dediğimiz gibi fizik haritalarda bu yaygın. En yaygın kullanılan yeryüzü şekillerini gösterme yöntemi de budur.
Peki bunun dışında başka yöntemler var mı? Evet. Mesela ikinci bir yöntem olarak, yani birinci yöntemimiz renklendirme yöntemiydi. İkinci yöntemimiz kabartma yöntemidir. Kabartma yöntemi. Kabartma yöntemi aslında yeryüzü şekillerini bir maket gibi gösteriyor. Kabartılmış şekilde gösteriyor ve son derece ayrıntılı bir ve güzel bir görünüm ortaya çıkıyor. Ama kabartma yöntemi bir kere yapımı zor olan bir yöntemdir. İkincisi pahalı bir yöntemdir. Bu da yaygınlaşmaması için tabii bu da etkili. Ve üçüncüsü de bunun taşıması da zordur. Taşıması zordur. Yapımının, taşımasının zor olması, pahalı olması bunun yaygınlaşmamasına sebep olmuş. Günümüzde plastik kabartma haritalar çıksa da ve biraz daha ucuza mal edilse de yine de diğer haritalara göre henüz öne çıkmış değil ama yeryüzü şekillerini çok iyi gösteriyor. O ayrı bir durum. Üçüncü bir yeryüzü şekillerini gösterme yöntemi izohips yöntemidir. İzohips yöntemine ayrı bir başlık açacağız. İzohips yönteminin önemine binaen ayrı bir başlık altında bir video yayınlayacağım. İki yöntem daha var aslında. Gölgelendirme yöntemi ve tarama yöntemi. Fakat bu yöntemler günümüzde artık kullanılmıyor. Bu yüzden onların sadece isimlerine değinmiş olalım ama içeriklerine bakmayalım. Çünkü TYT konularından çıkarılmış durumda.